Meteorolojinin yayınladığı haftalık hava durumu raporuna göre çarşamba günü yurdun belli kesimlerinde karla karışık yağmur bekleniyor. Sevgili izleyiciler, dikkatlerinizi bu noktaya çekmek istiyorum. Perşembe günü ise Van'ın da aralarında bulunduğu 10 ilde kar yağışı etkili olacak. Meydana gelebilecek olumsuzluklara karşı ilgililerin ve vatandaşların dikkatli ve tedbirli olması gerekiyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü yeni haftanın hava durumu tahmin raporunu açıkladı. Buna göre çarşamba ve perşembe günü Doğu Anadolu bölgesinde kar yağışı hakim olacak. Çarşamba günü Sivas, Gümüşhane, Bayburt, Erzurum, Ağrı, Kars ve Ardahan'da karla karışık yağmur bekleniyor. Perşembe günü ise Van'ın da aralarında bulunduğu 10 ilde kar yağışı etkili olacak. Öte yandan ülke genelinde mevsim normallerinin 4 ila 6 derece üzerinde seyreden hava sıcaklıklarının çarşamba günü hissedilir derecede azalarak mevsim normalleri civarına düşeceği tahmin ediliyor. Kuzey ve iç kesimlerde yer yer yoğun olmak üzere sis ve pus hadisesi bekleniyor. Ülkenin kuzey ve iç kesimlerde yer yer yoğun olmak üzere sis ve pus hadisesi beklendiğinden meydana gelebilecek olumsuzluklara karşı ilgililerin ve vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmaları gerekiyor.